Her gün YouTube'a video atarak klan bulmaya çalışıyorum. Gün 1. Merhabalar. Bu seride sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Lütfen abone olup like atın. Hadi bakalım. Birazdan atlayacağım. Galiba herkes etkinliğe mi atlayacak? Gel hadi şuraya atlayayım baba. Zaten kötü oynuyorum. Şaka şaka. Korkan çocuğu olmaz hem. Bir şey olmaz. Aa, sesi kapatmışım. Biraz sesi açacağım mı? Tamam. Kulaklığım olmadığı için sesi neredeyse fulluyorum. Ama yarılıyorum da bazen. Oğlum şansa gel lan. M4 buldum. Direkt. Biraz burada hemen biraz takılayım. SLR'ım varmış. Adam geldi mi tekrar. Şimdi birilerine başlayacağım. Haydi Allah ne verdiyse. Açmamışlar deme orada. <coughs> Oha lan sesim gitti. Haydi. Şuradaki adam var ya, sıkıntı gibi.
AKM'mi bizim özü kalsın şu an. Hadi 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 hadi. Ya kaç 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 kaç. Kaçtım valla. Burayı da boşuna yapmışlar valla. Sadece içine girebiliyorum. Dörtte kalsın, üçte kalsın. Uzi'yi bırakıp AKM alacağım. AMR diyorum bir de ya. Ama gerçek loot şuradan çıkıyor. 3 kişi kalmış. Aa, düşecektik oğlum az kalsın. Ya yine olmadı.
Bir de bu videoları çekebilmek için arkadaşımın klandan çıktım. Yani sanki enayilik gibi bir şey yapmış oldum da. Zaten küstük çocukla. Lan tren dur lan, beni al. Yanlışlıkla zıplaya basacaktım, oraya geldi. Abi geldiler abi. Ananız nereye çıkmış? Hadi bakalım. Hadi ya oğlum. Kaçmasaydım keşke be. Ah. Neyse, keseyim, atlayınca göster. Tekrar bir etkinliğe atlayacağım. Ama bu etkinlik o etkinlik değildi o. Ben diyeyim. O mu lan acaba? Yok, o değil. İnşallah o loot açmamışsınızdır. Ya oğlum ne yapıyorsun? Ama harbi suç bizdeydi, tam orta açmamışlar. Adama basmayacaktık. Bismillah, yeni geldim ilk buraya. Gel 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 gel, hadi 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 hızlı. Hadi aslanım hadi. <laughs> Bir de bu videoyu izliyorsanız yorumlara lütfen yazın oğlum. Yeni modu beğendiniz mi?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ana buraya da açmamışlar. Neyse enayiler. Buradan da M4 çözerim. Beni bak Joben abi, ne Maynax abi, sonra Pango abi falan filan. Onlar klanı alırsa çok sevinirim. Çünkü S2C'ye giremeyeceğimi biliyorum. Çok zor. Ana la yine yük getirdi ya. Neyse M4 yok ama bu da iş görür. Niye her şeyden bir sürü almışım? Ya da böyle. Benim 6x hassasiyetim çok kötü. <coughs> Oğlum sesim gitti. O yüzden. Bak oraya da yük getirmiş. Aferin, oyun bizi seviyor. Saldırı titanı mı verdi lan o? Oğlum. <laughs> Şimdiden o adamdan daha iyi olmuş olabilir. Ama rezona düşe. Ha, tam rezon değilim. Oğlum P90 ama MGP P M M G P 9. Özür dilerim P90'cım. Dön sen bana ya. Nereye? Falana direkt ya. Babuş. Of, şek atmışmışmışlar. Ben şimdi buraya ne darlarım şimdi, ağzına ettim seni, gel buraya. Bye. Ya oğlum niye bana bot geliyor? Oh, şeyine de kondum reis, hakkını helal et. Önce bu arkadaşları halledelim. Dayı sizi de ben şöyle bir uğurlayayım. Moruk ne diyorsun? Bomba çeker atarsan var ya ana. Aldım. Mami? Ne mamisi oğlum? Senin ismin niye Mami? Arkadaşı nerede? Hı, sen de oraya gittin. Şimdi sana da aynı şekilde vurayım. Bir aynı senaryo bir dönsün. Neredesin oğlum? Bir de size bir şey söyleyeceğim. Ben daladak ses çıkartabiliyorum. Hemen bir örnek ama ses veremiyorum yani. Ne konuşuyorsan boşver. Söyleyeyim mi şimdi? Aha. Tam bir tane hemen danadak taklidi yapayım. Diyeyim ki çaldım kardeşim helal et. Ay gördüm. Gurdum ne, yemin ederim Türkçe mezarında ters döndü ya.
Hop. Hoppa. <laughs> Oğlum amerem çok acıdım ya. Yok la 5 tane teker yemişiz. Oğlum aşırı iyi. Ekonomiyiz de yani. Ya bu işte bir mallık oldu da anlamadım. Gel seni de öldürürüm gel. Şuraya geçeyim. Kardeşim hele bana bulaşsa. <coughs> Oğlum sesim gitti. <coughs> Çaldım. Bari sesim gitti ya. Yemin ederim videodayım diye bunlar hep başıma geliyor. <coughs> Aha. Daha çok gitti. Tam geldi geldi tamam. Ben yorumlarda görmeyeyim. Sakın nasıl ses lan böyle demeyin öyle bir şey. Ben de sanki milyonlar izliyor da bu videoyu. Sanki dünyanın en ünlü YouTuber'ıyım. Oğlum bu nereye gitti ya? Adam kilinin çalındığını öğrense harbi konuşmayı unuttu. Hey Trip'te de şey varmış. AVM. Vay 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 ne görüyorum ben anan o gaz kalsın götürüyor. O ne lan? Ayak sesi mi? Neyse onu oyun sonunda hallederim. Tren gel, tren gel. O kız kız. <coughs> Sesim gitti ya, yeter.
Oo, selam millet. Sesim yine gitti. <clears throat> Ben adam <clears throat> bulana kadar turlayacağım. Sonra açarım videoyu, adam bulana kadar şey yapacağım yani, durduracağım. Oğlum adam hem gördüm hem iki tane baygın çektim. Bu kadar yani. Aha vurdum yine enayi. Hop ben geldim kardeşim. Geldiğime sevinmediler galiba. Oğlum deneme AVM'm var lan. Gel. Bye. Oğlum hiç mi 7.62'niz yok lan sizin? Biraz var da gerisi yok. 11 kill almışız. Oy helal. Oğlum titreme geldi. Oo, selamun aleyküm Bremen. Şap. Abi geldiler abi. Bu bir. Özür diler. Kitime bastım ki. Ve kardeşim ben de buradayım. Oğlum lan. Hayır abi. Abi senin anan al. Neyse video bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ya bak. Lütfen keşfete düşün ne olur. Görüşürüz.